Burada rüzgar olur.
Yani iki tane tepenin arasına
Ama buradan yani şimdi şöyle bir şey var. Buralar acil durumlar. Oralar var, buralar var. Yani zaten burası çok rahat bir şekilde süzülürsünüz. Çok rahat bir şekilde geçer yani. Bıraksan bile ta belki yola kadar çok rahat bir şekilde gider bu yani. Buradaki irtifa tutar onu. Ya da biraz çok rüzgar olduğu zaman, kurban rüzgar olursa o belki sıkıntı olur ama
karşıdan gelen rüzgara bağlı yani. Ama bak aşağıdaki dumana bakar mısınız arkadaşlar? Hiç dağılmıyor bile bak. Olduğu yerde.
iyi bir şey. Keşke burada olursa. Orası sıfır hava var. Ya buradaki şu yağıştan dolayı baksana bulutlara bayağı bir hareketli bak.
İyi bir şey mi?
Buradaki bulutları görüyor musun? Ya şu zaten bozdu. Burası açtı iyice baksana.
Evet.
Yarım saat içinde burada kalkacağız da bu aşağıda bir yer belirlememiz lazım.
Aslında abi şurada bakacak var. Biliyor musunuz?
Yok.
Yani şuralarda bir yerde orada bir kalkış var.
Hemen bakalım abi.
Evet.
Doğuya mı bakıyor acaba?
Bakayım hemen.
Bak bakalım.
Aynen.
Ama orayı da görmüş olduk.
Yani burası şey olursa böyle zaten açtı gerçi de. Birazdan daha da açacak.
Altta falan da bu istikamette, ön istikamette.
O zaman geliyorsunuz. Güneş de burada nasıl olması lazım? Deniz şu an burada. Böyle eserse Güneydoğu.
Güneydoğu abi.
Güneydoğu.
Tam, tam güneydoğuya bakıyor.
Şöyle.
Güney bu taraf.
Ne ya?
Bu taraf.
Güney.
Güney. Tabii tabii.
Güneydoğu.
Ha bura güneydoğuysa
Abi şu batı eserse güneybatı böyle mi?
güneydoğuysa ha bir dakika. Tam güneydoğu mu oluyor böyle?
Abi güney, evet. Güney burası.
Doğru, güney böyle oluyor ama
Karapınar'dan geliyorsunuz buraya. Timuçin?
Evet.
Yol tarifi yaparsan aşağıdan
böyle güneydoğu ha.
Pamukova'yı geçtikten sonra Karapınar sapağından içeri
Güney. Güney buraya tam yaramıyor o zaman.
köyün içine geliyorsunuz.
Buraya yarayacak olan
Zaten yol Karakazan asfalt
Güneydoğu.
güneydoğu.
düşüyor.
Hı hı.
Gel bak Servet.
Hatta doğu, güneydoğu.
çok güzel take off
Ha nasıl bu şimdi böyle oldu bu?
alanı var.
Şimdi güney şu tarafa getir. Şöyle döndür bakalım. Yani şöyle rüzgar böyle esmesini sağlaması için. Kaç dereceden sıcak? Batılı esecek değil mi?
Ha bak yine güneydoğu ya.
Güneydoğu.
Güney.
Güney batı.
Take-off'un mu adı,
Doğu.
Güney
bölgenin mi adı?
Doğu doğu.
batıda burada şey Güneydoğu.
Şey şeyin adı orada bir köy var.
Güney batıda.
Abi güneydoğu.
Güneydoğu. Güneydoğu. Ha, Güneydoğu'da.
Bakacak köy diye yazar ha.